Duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sözlerimin hemen başında yarısını geride bıraktığımız mübarek Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan bu mübarek günlerin barışa, huzura, esenliğe vesile olmasını diliyorum. Cenab-ı Mevla'dan nasıl bizi Ramazan-ı Şerif'e kavuşturmuşsa aynı şekilde sevdiklerimizle, ailelerimizle, dostlarımızla birlikte sağlık, afiyet ve emniyet içinde bayrama da ulaştırmasını niyaz ediyorum. Rahmet kapılarının sonuna kadar açıldığı bu mukaddes ayı ruhuna ve temsil ettiği manaya göre idrak etmenin gayreti içindeyiz. Şairin o veciz ifadesiyle söyleyecek olursak, ey oruç, diriltici rüzgar, İslam baharı es insan ruhuna inip yüce ilham dağından, Kevser içir, ab-ı hayat boşalt kristal bardağından, susamış ufuklara insan kalbinin ufuklarına. Evet, bir ruh şöleni ve diriliş ayı olan Ramazan'ı medeniyet değerlerimiz ve kadim tarihi birikimimiz açısından da silkinişe tahvil ediyoruz. Geçen hafta İstanbul'umuzun sembollerinden biri olan Büyük Çamlıca Camii Külliyesi'nde İslam Medeniyetleri Müzesi'nin açılışını gerçekleştirdik. Muhteşem mazimizi bugüne ve geleceğe taşıma, insanımızla buluşturma adına çok önemli bir adımı atmış olduk. Bugün açılışını yaptığımız Ayasofya Fatih Medresesi ile izleri silinmek istenen bir eseri daha hamdolsun yeniden şehrimize kazandırıyoruz. Değerli dostlar, burası İstanbul'un fethinin akabinde Ayasofya'nın bitişiğinde şehrin ilk medresesi olarak hizmete açılmıştır. İlk müderrisi Molla Hüsrev olan medresede Ali Kuşçu da ders vermiştir. Özbekistan. Bak, Ali Kuşçu burada ders verdi. Medrese farklı tarihlerdeki bakım, onarım ve inşalarla bin dokuz yüz yirmi dört yılına kadar eğitim hizmetine devam etmiştir. Daha sonra bir müddette az önce ifade edildiği gibi Öksüzler Yurdu olarak kullanıldıktan sonra görüntüyü bozduğu gerekçesiyle yıktırılmıştır.
Ayasofya'yı asli kimliğinden kopararak müzeye çeviren zihniyet maalesef bu medreseye de tahammül edememiştir. Fatih'in vakfiyesi olan ve asırlarca ilim irfan yuvası olarak hizmet veren bu tarihi medrese sessiz sedasız ortadan kaldırılmıştır. Oysa her vakfiye aynı zamanda bizlere tevdi edilmiş bir emanettir. Buna rağmen Türkiye bir dönem ne ecdat yadigarı eserlerin ne kültür ve medeniyet mirasımızın korunması, yaşatılması noktasında iyi bir imtihan verememiştir. Özellikle tek parti zihniyetinin bu konuda sabıkası oldukça kabarıktır. Bu dönemde batılılaşma adına yapılanlar hem milli bünyemizde hem de milletimizin hafızasında çok derin yaralar açmıştır. Bizans hayranı, batıdan çok batıcı, milletin değerleriyle kavgalı bu zihniyet binlerce yıllık kültür hazinemizin kıymetini de bilememiştir. Ayasofya Fatih Medresesi'nde olduğu gibi kimi zaman ihmalkarlıktan, kimi zaman gafletten, kimi zaman da rovanşist anlayışla tarihi eserler yıkılmış, içindeki yüzlerce nadide eser kaybolup gitmiştir. Asırlara meydan okuyan yüzlerce cami satılmış, kiraya verilmiş ya da müze, depo, ahır olarak kullanılmıştır. Hele hele şu Suriçi var ya, Fatih Suriçi. Burası işte sekiz yüze yakın mescidin olduğu bir yer ve buralardaki bu mescitler maalesef büyük bir çoğunluğu yıkılmış, satılmış, ahıra çevrilmiş vesaire. İşte o tek zihniyet döneminde. Kur'an kurslarımız kapatılmış. İlim, irfan ve hikmet merkezlerinin kapısına kilit vurulmuştur. Öyle ki tarihe, medeniyetimize, milletimizin ruh köküne ait ne varsa gerilik numunesi denilerek tasfiye edilmek istenmiştir. İşte, işte biz bugün bu açılışla sadece emanete sahip çıkmıyoruz. Aynı zamanda tek parti zihniyetinin tarihimize sürdüğü bir utanç lekesini de ortadan kaldırmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. Hizmete açtığımız eser seksen altı yıl önce yıkılan medresenin o dönemki mimari özelliklerine ve malzemelerine sadık kalınarak yeniden ihya edilmiş halidir.
Yaklaşık dört buçuk asır boyunca sayısız alimin yetişmesine vesile olan Ayasofya Fatih Medresesi bundan sonra da bir eğitim öğretim yuvası olarak hizmet verecektir. Fatih Sultan Mehmet Üniversitemize bağlı uygulama ve araştırma merkezlerinin faaliyet göstereceği medresemizde inşallah yarının alimleri, münevverleri, bilim insanları, araştırmacıları yetişecektir. Bu güzide eserin on üç ay gibi çok kısa sürede İstanbul'umuza ve ülkemize kazandırılmasında emeği geçen bakanlığımızı, kurumlarımızı, yüklenicileri, işçisinden mühendisine, mimarına herkesi tebrik ediyorum. Rabbime bizlere Ayasofya'yı Kebir Camii Şerifinden sonra Sultan Fatih'in bir emanetini daha ihya etme imkanı verdiği için hamd ediyorum. Bugün ayrıca medresemizle birlikte geleneksel sanatlar ve Milli Birlik Sergisi'nin de açılışını gerçekleştiriyoruz. Hat, tezhip, çini gibi kadim deste-, estetik mirasımızın seçkin eserlerinin yer aldığı bu serginin de hayırlı olmasını diliyorum. Kıymetli misafirler, rahmetli Cemil Meriç, tabii ben şöyle çınarları görünce hemen o aklıma geldi. Aynen şu ifadeleri kullanıyor. Ağaç kökleriyle yaşar, insanlar da. Böyle buyurdu. Milletleri yaşatan, zamanın yıkıcı, yozlaştırıcı etkileri karşısında ayakta tutan kökler, kültür ve ilim alanındaki derinliğidir. Binlerce yıllık tarihi olan milletimizin çok yönlü, köklü, zengin ve renkli bir kültürel hazinesi vardır. Zaman ilerledikçe gelişen bu kültür hazinesi yaşadıkları onca saldırıya ve yıkıma rağmen ecdadımızın asırlar boyunca var olmasını sağlamıştır. Son yirmi yıldır attığımız adımlarla hem kadim değerlerimizi ihya etmeye hem de köklerimizle bağlarımızı güçlendirmeye çalışıyoruz. Eğitimden akademiye, kültür ve sanattan mimariye kadar her alanda maziden atiye uzanan sağlam köprüler kurmanın gayretindeyiz. Hayat pınarlarımızla irtibatımızı ne kadar muhkem tutarsak hedeflerimize o derece hızlı varabilir, geleceğimize o derece güvenle bakabiliriz.
Özellikle Batı kültürü ve hayat tarzının tüm dünyayı istila ettiği günümüzde asli kimliğimizi koruyarak varlığımızı sürdürebilmemizin başka yolu yoktur. Bu konuda ilim ve kültür erbabımızdan tarihçilerimize, siyaset kurumundan belediyelere, sanatçılarımızdan vakıflara, sivil toplum kuruluşlarına kadar ülkemizin tüm kesimlerine önemli görevler düşüyor. Biz hükümet olarak üzerimize düşenleri yaparken buraları asıl sizlerin yaşatacağını, canlı tutacağını da hatırlatmak istiyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken açılışını yaptığımız Ayasofya Fatih Medresesi'nin, Fatih Hoca, burayı tabii sizlere emanet ediyoruz. Ona göre hakkını vereceğiz. Şehrimize, ülkemize ve milletimize tekrar hayırlı olmasını diliyorum. İstanbul'un Fatihi Sultan ikinci. Mehmet başta olmak üzere bu aziz şehri bize emanet eden tüm büyüklerimizi, şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Rabbim Ayasofya ile birlikte hiçbir camimizin minaresinden ezan-ı Muhammedileri eksik etmesin diyor. Sizleri bir kez daha hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ihyası gerçekleştirilerek hizmete sunulan Ayasofya Fatih Medresesi açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızı, Sayın Genel Başkan Vekillerimizi, Sayın Bakanlarımızı, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Vakıflar Genel Müdürünü, Diyanet İşleri Başkanımızı ve Türk Devletleri Teşkilatı üye ülkeleri dini ve idare başkanlarını, Sayın İstanbul Valimizi, Sayın AK Parti İstanbul İl Başkanımızı ve belediye başkanlarımızı sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen. Ve iki kız öğrencimizi sahneye davet ediyoruz. Buyurun lütfen.
Gel Bağdat gel. Özlem geç. Hazır mıyız? Evet. Ben şimdi mikrofonu hocamıza veriyorum. Duamızı yapalım. Ondan sonra da açılışa geçelim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya İlahel alemin, bu mübarek Ramazan gününde senin rahmetini talep ediyoruz, mağfiretini istiyoruz. Edebi, ebedi azaptan uzak olmamızı istiyoruz. Nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, şu anda Fatih Sultan Mehmet Hazretlerinin bize emaneti olan Fatih Medresesi'nin açılışı için burada bulunuyoruz. Bizim için, milletimiz için, insanlık için hayırlara vesile eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sen buyuruyorsun ki ilk vahyinde İkra bismi rabbikellezî halak, oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. Ya Rabbel Alemin, bizleri, neslimizi, insanımızı okumaktan mahrum eyleme Allah'ım. İkinci vahyinde buyuruyorsun ki Nun vel kalemi ve ma yasturun, kaleme ve yazdıklarına yemin olsun diye ikinci sureni indiriyorsun. Ya Rabbel Alemin, medeniyetimizin çocuklarının elinden kalemi, kitabı eksik eyleme Allah'ım. Ya Rab, Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam nasıl ki Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi'yi inşa edip hemen bitişiğinde Suffe'yi yaptıysa ve oradan nice ashab-ı kiram yetiştiyse, işte burada da Fatih Sultan Mehmet Hazretleri tıpkı Suffe gibi medreseyi inşa etmiş ve nice alimlerin yetişmesine vesile olmuş. Kendisinden ve burada yetişen alimlerden razı ol. Hepsinin ruhlarını şad eyle Allah'ım. Bizleri de bu medresede, bu Fatih Medresesi'nde bundan sonra nice gençlerimizin, nice araştırmacılarımızın buradan istifade etmesini ve insanlığın hayrı için hayırlı ilim, faydalı ilim gerçekleştirmelerini nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu güzide medresenin, Fatih Medresesi'nin yapılmasında emeği geçen başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Kültür Bakanlığımızın bütün e, bakanımıza, çalışanlarına ve onların bütün geçmişlerin ruhlarını şad eyle Allah'ım. Kâfeye ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için bu mübarek Ramazan günlerinde dualarımızın kabulü, ibadetlerimizin makbul olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Azerbaycan Büyükelçimizi de alalım. Rabia Hanım. Hı? Ha. Erol Bey, sen de şöyle geliver. Buraya da makas. Yok başkanımıza verdik mi? Evet. Makasları da aldık. Makaslar bugünün hatırasına sizlerde kalacak. Kestiğiniz kordelayla birlikte. Tamam. Artık Almanya bunları götürürsün. Hadi bakalım. Duayı yaptık. Ve böylece şimdi de kordelamızı kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, kesin, hadi buyurun buyurun. Bu sizin. Bu da sizin.
Bak bunların makas gelmedi ya. Lan ne adamsınız ya.
Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ihya- ihyası gerçekleştirilerek yeniden hizmete sunulan Ayasofya Fatih Medresesi'nin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve aziz milletimizin, İstanbul'umuzun, ülkemizin hizmetine sunmuştur. Hayırlı ve uğurlu olsun.